Draven Ligi'ne hoş geldiniz. Gösteri başlasın.
Hepinize selamlar dostlar, ben Batuhan. ADC Draven oynuyorum. Böyle tek atmalı atmalı bir Draven olacak. Kara hasat aldım. Girdiğim ürünler şu an ekranda var. Videoya başlamadan bir like bir şeyler bırakırsanız çok sevinirim. Bir de abone olmuyormuşsunuz. Çok az abonem var. Bir de abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle baltaları tutalım. Aynen kanka, çektin şu an. Girebilirsin. Tamam, vurmaya devam ediyorum. Vuruyorum. Vurdum, aldım kara hasatı, kestim bunu. Tamam, çok güzel, bunu da keseriz. Hop. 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 Tamam, o ölmedi, okey, sıkıntı yok. Kestik bunu arkadaşlar. Yok yok, gerek yok. Ölme boş. Ya da var mı? Yokmuş, tamam. Gel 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 gel. Var mı, keseriz. Samira'ya Samira'ya. Keseriz kanka. Hop, kestim arkadaşlar. Kara hasatımı aldım. Çok güzel patlıyor kara hasat. Tak. Tak. Onu da kestim. Sağlam be. Mister gibi Draven oynuyorum. Buradan Aslan CV kardeşime selamlar. Aslan CV kim diye tanımayanlar olursa sağ üstte kartlarda şu an çıkan videodan bakabilir. O da 1 milyon Draven. Ondan öğreniyoruz Draven diyelim.
Bu da bir herif kalkan falan alacak ya sanırım.
<laughs> Kalkan yay mı alacak? Aa, doğru da. Olsun, Rengar'a veya Irelia'ya atarız. Fizz'e de atarım.
İz var. Aynen.
En kötü yılan dişi çekerim ileriki oyunda. Samira'ya da denerim.
Deniz beni çekerse 80 bile girerim.
Tamam. Açıkta oyna o zaman, çeksin. Gelsin ya.
<clears throat> Hop. Kanka. Tuttum.
Tamam, tuttuysan çok güzel. Buna buna buna. Hayır ya. Heal'ım var. Tam tam kestik burayı, kestik burayı.
O.
Vur. Öldü.
Öldü mü o? Tamam öldü. Buna da buna da buna da geç önüme. Lan önüme.
Bana yok, bana yok, bana yok, bana yok, bana.
Lan önüme geçmen <laughs> lazımdı.
Kanka bana yok yapacak. Pardon.
Kanka manayı boş ver. Bak önümde olsan seni çekecekti. Biz ikisini de kesecektik. <laughs>
<laughs>
Abi ya. Lan, lan oğlum lan. Bak.
Abi ben sabahtan beri E'ye veriyorum ya. Şey gibi, Lulu gibi. Şimdi fark ettim E'ye verdi.
<laughs> Çekerse şey yiyeceğim. Tamam çekemedi.
Belki şey nasıl çekemez. Kanka yapma. <laughs> E'yi bir koyacak kafana. İsim vereceğim zaten de. Bakalım. Ama önce bir altı mı olsak? Herif altı çünkü Kılıç. Buradan altı olmam ama. Attım sola. Allah. Tamam. Öldü.
Öldürdüm. Bu da öldü.
Bu da öldü.
Hop. Ova. Adamsın ha.
Hemen ben hemen bir iletişim geleyim. Sen ilk lane'e.
Hemen base'leyelim burada arkadaşlar. Kendini biraz da olsa akıllı zannetmesi güzel bence. Ya baltamı siliyor bak.
Bu ne abi? Baltamı silerdi.
Kuleyi alalım. Hatta gir gir gir. Direkt girsen. Aldım kuleyi.
Zınk. Ha flash at. Bakalım burada kimse açıklar mı?
Direkt kuleyi şey yapmadan girmen lazım diyor.
Sonraki oldu zınk.
Tamam kestim bunu. Çok güzel, bunu da keseceğiz.
Tamam.
Aba gel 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 gel.
Ha, flash. Kanka dur. Delirme.
Gaza geldim.
Şuradan geçelim o. Hop.
<laughs> Geçemiyorsun ki onu.
Pardon. <laughs> Yalnız dalgınlık oldu.
Lan lan lan. Hani neyse almayacağım.
Hep senin yüzünden. Ama burada biri var. Rengar var. Onu da keseriz.
Gelsin keseriz.
Öttürürüz. Ultim 30 saniye ama tuttum.
Gir. Hop ikinci balta, hop üçüncü balta tak. Gel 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 gel.
Bana yedik. Buraya gelemedim. Çıktım mı? Çıkamadım.
Oba. <laughs> Geliyorum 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 geliyorum.
Kanka baksana buraya. Hop.
Geldim geldim geldim.
Hop.
Hop. Tak. Oba. <laughs> Aslan kardeşim hala izliyorsa şu an diyor ki üf ne vurdu be. <laughs> Şuradan bir base atalım da. Çok güzel. Samira'ya kaç vuruyorum deneyeyim mi?
Dene. Yapıştır.
Tamam birinciyi sildi. Sıkıntı yok. Gel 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 buraya gel gel. <laughs> Ulan Samira, ulan Samira. Gel gel gel, tut onu tut onu, geldim. Tamam geldim arada. Tamam onu da kestik. Mid'de bir kill daha var. Mid'de bir kill daha var.
Ulan ya. Bizim Lux mı öldü aynen. Gel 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 buraya gel. Bırak o diye gitsin.
Yok ya.
Hop. Huu.
O bu ne lan?
Rengar kanka ne haber? Bak şimdi bak ne yapıyorum. Hop. Tak. Ova. <laughs> Sağlam vuruyor çar. Var mı var mı var mı var mı? Varmış. Hop. Hop. İki balta. Hop. Ah be, onu da tutsam var ya.
Ah be tutamadım.
Oh be, ölmedim. <laughs>
Güzel gidiyor ya.
Oha, Lux'ın daca bak.
Vayne'de böyle olmuyor.
Ah be oğlum.
Aa, olmadı. Çok kötü oldu. Aa,
Oba, iki balta.
bu ne kanka? Support gibi support.
Ah be.
Tuttum.
Kanka. Kanka. Penta atacaktım.
Harbiden. İki balta daha vurabilsem birine.
Sur verirlerse ben söverim. Lux'a söverim direkt. Lux çaldı pentamı.
Anla ki.
La sen tanklama, bizimkiler tanklayıp ölsün ölsün. Tanklama şuraya. La adamlarımız ölsün de biz penta atalım, bir şey yapalım. Geride kal.
<laughs> Tamam tamam.
Ölsün bizimkiler. Kurus.
Şu an penta atarsın bu arada Rengar'a doğru.
Oha, E'ye giderken öldü. Gel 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 gel. Çekmesin ama dikkat et.
Uy. Seni çekmesin de kanka.
Ananı. Çok güzel. Birine daha, birine daha tek. Evet arkadaşlar, videomuz buraya <laughs> bu kadardı. <laughs> Çok güzel bir video oldu. Beğenmeyi, like atmayı, bir de abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sonra görüşmek üzere. Bay bay.